Doğukan abi bak ne buldum. Valla oyunu gezinirken buldum. Bunların üstünde şey şöylelerinden vardı. Kırdım onu. Burada halı gördüm. Sonra burada bunu gördüm. Burada buzlar vardı. Şaşırdım, neden buz olsun ki böyle bir yerde. Sonra geldim. Burada bunu gördüm. Bastım. Bu açıldı. Dedim ne oluyor? Ve girdim içeri. Şalteri gördüm ilk. Arkamı döndüm, bir sürü buz gördüm. Sonra şurada sandık gördüm. Kar var, buz var. Bir de sandık var. Sandığın içinde de buz. Ya bunları ben stekledim. Bunlar böyle dağınıktı. Bu da böyle böyle dağınıktı. Kartopları buldum. Şüpheli yahaniler. Fırında patates ve buz buldum. Paketlenmiş. Neden böyle bir şey buldum? Bunu da videoyu göstermek için koydum. Bu burada vardı. Ben kırdım. Sonra tekrardan videoyu çekmek için geri koymuştum onu. Yani neden böyle bir şey olsun ki oyunda dedim. Buradan da hep ses alıyor. Yakalarda bu da var. Buna getirse kötü olur diyorum. Ya böyleymiş. Ben böyle bir yer buldum. Böyle bir yer yoktu. Sonradan mı geldi bilmiyorum. Sen biliyorsan uyarabilirsin bana.